Ünlü gazeteci ve haber spikeri Reha Muhtar'ın başı bir türlü dertten kurtulmuyor efendim. Sağlık sorunlarıyla baş etmeye çalışırken hayatının en büyük şoklarından birini yaşayan Muhtar, Boğaz'daki yalısında çalışan yabancı uyruklu hizmetçisinin tapu kayıtlarını, kıymetli eşyalarını ve özel belgelerini çalıp kaçtığını iddia etti.
Bir şeyim kalmadı bir anda. Etrafımdaki herkes elimdeki her şeyi aldı.
Ünlü gazeteci Reha Muhtar'ın başı bir türlü dertten kurtulmuyor. Boğaz'daki yalısında çalışan yabancı uyruklu hizmetlinin kıymetli eşyalarını ve özel belgelerini çalıp kaçtığını iddia eden Muhtar soluğu savcılıkta aldı.
Her şey benim derken bir anda hiçbir şeyiniz kalmayabiliyor hayatta. Ben de onu yaşadım.
Eski gazeteci Reha Muhtar Ağustos ayında evinin merdivenlerinden düşerek hastanelik olmuştu. İki defa entübe edildi ama hayata tutunmayı başardı. Taburcu edildikten sonra yürümekte güçlük çeken Muhtar yakınlarının kolları arasında böyle görüntülenmişti.
Hala sevenlerim var. Onlarla yaşayacağım. Bir anda hiçbir şeyiniz kalmayabiliyor hayatta. Ben de onu yaşadım bu son kırk gün içerisinde.
Reha Muhtar iki aylık zorlu süreçte her şeyinin çocuğunun elinden alındığını söylemişti. Sağlık durumu da her geçen gün iyiye gidiyordu. Ama Reha Muhtar yalıdaki çalışan hizmetçi şokuyla sarsıldı.
Gazeteci Boğaz'daki yalısında gizlediği değerli eşyaları kontrol etmek istedi. Ancak tapu kayıtları, özel evrakları ve kıymetli eşyaları yerinde bulamadı.
kırk sekiz yaşındaki yabancı uyruklu hizmetçisinin kendisini soyup soğana çevirdiğini, ardından da ülkesine kaçtığını anladı. Reha Muhtar başına büyük işler açıp kendisini zarara uğratacağını anlayınca da soluğu savcılıkta aldı.
Reha Muhtar'ın şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. Eve başka birinin girip girmediğinin belirlenebilmesi için ekipler çalışmalarına devam ederken firar eden hizmetçiye ulaşılmaya çalışılıyor.